Hüseyin Bey buyurun bitirin. Hani demin böyle
Çok özür
Ee, evet, yok
şey kaldı.
dilerim.
Yok.
estağfurullah ne demek. Şu anda e, ülkemizin geldiği son duruma bakıldığında maalesef ki şu anda dışarıya dört yüz yetmiş milyar dolar borcumuz bulunuyor. Yani bu gerçekten çok ciddi bir rakam ve ne yazık ki baktığınızda T L'ye çevirdiğimizde e, geçmiş iki aya, Eylül-Ekim aylarına dönüp bugüne baktığımızda neredeyse hemen hemen iki katı gibi borcumuz arttı T L'ye çevirdiğimizde.
Hı hı.
Yani T L'miz şu anda maalesef eriyor. Mevcut e, ekonomik paketler ne açıklanırsa açıklansın, e, burada ülke çıkarları, ülke menfaatleri mutlaka göze hani alınmalı, ele alınmalı.
Hı hı.
Bu işin muhalefeti, iktidarı, farklı partisi yok. Ülke çıkarı söz konusudur. Mevcut ekonomik model ya da e, ülkemizi e, düzlüğe çıkaracak tarıma bağlı mı deriz buna, e, turizme bağlı mı deriz? Ülkemizi düzlüğe çıkaracak her türlü ekonomik paketlerin değerlendirilmesi lazım.